Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte FIFA paketi açılımı yapacağız. Bak ilk bundan başlıyoruz. En son Süper Lig oyuncularından bir tanesine gideceğiz. Final futbol diyor da mekanik adamlar diyor yani. Şimdi bunda Feyenoord diyor. Bu adam çıktı. Şimdi bu yani bilmediklerimi göstereyim. Bilmediklerimi göstereceğim sadece. Mikel Oyarzabal çıktı. Yani bu pakette istiyorsanız FIFA paket seçilmiş. Bu paketteyseniz Mikel Oyarzabal çıktı. Ha siz diyeceksiniz ki kaç tane paket duruyor? Çok fazla var. Şunda özellikle kırk bir tane var. kırk birden fazla üç yüz altmış tane vardır en az bak şimdi. Görüyor musun? Çok fazla. Mekanik adamlar yani ben de mekanik adamların hepsi var. Şu, bütün serilerinden var yani. Görüyorsun. Şu adam bilmiyorum. Yani adını okusam okuyamıyorum. Neyse. Haller. Forveti. Rodri. Çıktı. Bu çıktı. Adını bile bilmiyorum. Ake. Gordon. Ee, bunun ismini bilmiyorum. Di Marco. Locatelli. Neyse. Bilmiyorum. İskoçyalı bir tane oyuncu. Bakın. İsmini yazmamışlar. Neyse bu. İmzalı kart var bu arada bunun. Şimdi bu ha Grealish var. Ön, bundan önceki Grealish'ti. İşte bu Kimpembe. Bunu bilmiyorum. Ş, e, ciddi bir şey anladın sen. Kudüs. Muhammed Kudüs. Ondan sonra. Bundan önceki Muhammed Kudüs. Bu da bu da Alisson Becker. Ee, bilmiyorum. Soler galiba. Soler. Dybala. İsmail. İsmail. Orkun Kökçü. Şimdi bu paketi açtık. Şimdi sırada bu paket var. Bundan Kerem Aktürkoğlu çıktı. Harry Kane çıktı. Şanslı şu an. Bu paketi seçtiyse çok şanslı. Ruben Dias çıktı.
Elan Ricardo çıktı. Højlund çıktı. Skriniar. Efendim. Ciro Immobile. Bir dakika. Ciro Immobile. Bu adamın ismini bilmiyorum. Petro diyelim biz ona. Efendim anne video çekiyorum da. Hemen aşağı inmiyor mu? Ben çöpe atarım ama aşağı inmem. Bekle şu video bitsin. on dakikaya biter. Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Rüdiger. Antonio Rüdiger. Çok fazla var. Foden. Kopya kart geldi. Kerem Aktürkoğlu. Foden kopya kart. Kopya kart geldi Petro. Anelka. Kopya kart geldi Anelka. Ee, ondan sonra Milan diyelim biz buna. Ya ben çok uğraşmıyorsun. Ama bir şey olmaz. Henry çıktı. Şanslısın şu ana kadar dostum. Mario Gomez. Beşiktaş efsanesidir. Kim bu? Beckenbauer. Diego Shevchenko. Diego Armando Maradona çıkma ihtimali var. Diego Armando Maradona. Cristiano Ronaldo. Çok iyi. Milimetrik kurtulduk. Şimdi şuraya tekrardan diyeceğiz. Sadece şuraya koyuyoruz. Şimdi burada iki tane oyuncumuz var. Gavi ve Chiesa. Yani <laughs> keşke bu birinci olsaydı. Neyse. Sergio Oliveira, Vinicius Junior, Tadic, Merih Demiral, Bonucci, Bonucci kopya kart. Ben demek zorunda değilim kardeşim. Sen de bileceksin be. Ama çok uzaktaysa derim. Varane. Ama ben bu adamın ismini unuttum da adı Varane değildi bu. Şuna bak. Neyse. Rafael Varane. Ha bu karıştırmışlar bunu yok. Yoksa onun adı Varan değil. Varan diyorlar buna. Varan demişler buna, kafa karışmış makine. Sen Gavi, Alvarez, Ederson, Lewandowski, Alvarez, kopya, Zico, kopyası yok diye biliyorum. Bu adamı bilmiyorum. O kart ilk kartım bundaki. Bu seriden ilk kartım bu. Neyse. Salih Uçan. Sergio Ramos ikinci kartım bu serideki. Arda Güler <laughs> son kartlarından. Sergio Busquets. Tchouaméni.
Tabii ki de Da Kevin De Bruyne. De Bruyne diyorlar. Cas Casemiro. Valencia. Batshuayi. Kopyası yok sanırım. Eyüp Türk Aslan. Eyüp Türk Aslan. Bir dakika. Nereye gittim? Efendim anne. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bir iki beş devam ediyoruz. Ve Sergio Romero. Romero. Evet. Sergio Victor Nelsson. Bıktım artık. Maxim Maximo Gomez. Mert Günok. Hadi. Sergio, Sergio Vera kopya. Melo kopyası yok diye biliyorum. Zaha. Zaha. Alvarez kopya. Aynı kart durmuyor. Alvarez tekrar kopya. Sergio Alvarez kopya. Joao Felix kopya değil. Kopyası değil. Mane. Dušan Tadic kopyası olabilir. Var, evet kopya. Merih Demiral kopya. Sergio Oliveira kopya. Carlo Cancelo kopya değil. Martinez kopyası olabilir. Zaha kopyası var. De Bruyne kopyası. Bonucci kopyası var. Mesut Özil kopyası var. Şey, Mesut Özil'in kopyası yok. Thomas Müller'in de yok. Onuachu'nun yok. Salah'ın da yok. Buffon'un yok. Thomas Müller'in var. Salih Uçan'ın var. Garrincha'nın yok. Garrincha yok. Barcelona'nın yeni bir tane oyuncusu ölmüş. Eagle beşin videosunda da yer alıyordu. Kenan Yıldız'la o adamı karşılaştırıyor. Yakışıklı. Phil Foden. Emiliano Martinez. Kaleci olan değil. Orkun Söyüncü. Ee, Tchouaméni. El Nesiri. Bam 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 bam. Kopya bu. Kevin De Bruyne. Platini kopyası yok. Enzo Hernandez kopyası yok. Ama çok az kart kaldı da. Yani yeter yani. Şunda bak. Şunda on on beş tane ön olacak. Bunda buna ne kadar çok koyduysaydım hatırlamıyorum bile yani.
Bunu geç, ge, geçebilirsin istersen. Bunu da hatta şimdiden başlayalım. Tottenham'dan bir tane adam. Şu. Leva. Kunde. Bilmiyorum. <laughs> Vinicius. Alex Silva. Arkasında Ronaldo babam vardı. Evet. Ronaldo da var işlerinde. Lionel Martinez. Arjantin'de gene. İngiltere Grealish. Çok fazla. Manchester City'li Erling Haaland. Ee, Harry Kane. Almanyalı bilmiyorum. Kesin söyleyeyim ben size. Tirol Kökçü. Bu da bitti. Ya bu kartlar bundan daha mı fazla anlamadım. Şimdi şunu şey yaptım yalnız. Bak az kalan destesinden bile daha büyük. Diogo Jota hayatını kaybetti. Bilmeyenler için Hernandez. Ronaldo baba. Salah. Salah <laughs> kopyası. Leva'nın kopyası var. Haaland'ın yok. Salah'ın var. Ya işte Vlahovic. Mason Mount. Barella. Nicola Barella. Nicola Gabriel. Tomali. Ton Tonali. Evet. Robert Lewandowski kopyası. O sonra size söylüyorum. Robert Lewandowski'ler kopyaları. Anlamadım ki. Andre Silva kopyası. Şu an bu daha fazla. Değil mi? Aa, gittikçe azalacak. Paul Pogba. Şuradan koyacağız. Kartlar çok zor. Thuram ve bu. Ronaldo kopyası, Leva'nın kopyası, Sterling'in kopyası. Geri kalan Griezmann ve Nkunku'nun kopyası yok. Ya, Kur'an'dan geldim biliyor musun? Anthony Guat. Anthony Guat'ın. Senin bu adam bilmiyorum. Bastoni. Napoli'nin genç yıldızı Nozola. Görüyor musun? Pedro Porro. Ve Anthony varsa. İşte Anthony birinci derece. Tu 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 tu. Görüyor musun? Bernardo Silva kopyası var. Kopyası yok. Kopyası var.
Çok az bak. <laughs> Ay, gördüğüm bütün kartlar. Bir, sadece bir tanesinin kopyası var. Başkası yok. Bunu kapattık. Bunu şuraya gidecek. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Hızlıca göstereceğim. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Abone ol, like atmayı unutma. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Dışan Tay'ın kopyası var. Neyse. Heh. Yetmiyor mu dersen? Yetmiyor kardeş. Daha bizde çok kart var. <laughs> Geri kalan da tonazlı. Neyse. Bu da yani aynı adam. Güzel. Yani. Aa, anladın işte Osmanlı'dan böyle. Bu Lampard. Bakayım. Bunu bilmiyorum. Moğolan diyorlar. Galiba. Tevez. Bilmiyorum. Gappo bu Gappo. Tamam. Ko Kolomani. Bernardo Silva. Koyasaka. Dumfries. Firmino. Neymar. Araya bir tane bu kart sıkışmış. Firmino. E bunu da buraya koyuyoruz. Vinicius. Harry Kane, Bellingham, Leroy, Sane, Firmino. Ve bitti. Vinicius'a kadar tek siz hepiniz. Ara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Bekleyen ya. Yeter ya. Bak. Bak bundan sonrası rahatlıyorsun kardeşim, nefes alıyorsun. Tekrarlayabilirim, o yüzden tekrarlamak istemiyorum. Hepsini göstereceğim direkt sana, tamam. Kardeşim tekrardan başlayacağız bak. Hepsini sıra sıra göstereceğim. Hakikaten çok yoruldum yani. Yani küçüklerde söyleyeceğim artık. Çünkü bunları söylemekten yoruldum. Yani şöyle dersin. Abone olmaktan yorulmuyorsun. Konuşmaktan yorulmuyorsun. Kardeşim ben bunun için beş saat uğraştım ha. Size video çıkartmak için beş saat uğraşıyorum. Ve siz bana şöyle böyle itkankarlık yapıyorsun. Kardeşim sen bana şu şu değerlerini hepsini gördük. Fazlanı görmedik hatırlarım. Of, kardeşim gördün mü? Çok hızlı geçtim. Yavaşlatarak da izleyebiliriz. Yavaşlatarak izle kardeşim. Valla benim hoşum çıktı. Neyse. Bunları da söyleyeceğim artık. Yani bunlar da söyleniyor. Bu adamın ismini bilmiyorum. Kenan Yıldız. Falana bilmiyorum. Uğurcan Çakır. Kim? Harry Kane. Harry Kane. Aa, Lukaku.
Lukaku'yu koyduk. Şimdi bunu, bunu bir arkasına koyacağız. Ve bunlar özel seriler. Emiliano Martinez, Darwin Nunez, işte Luis Diaz. Bu adamın ismini bilmiyorum. Orkun Kökçü ve Liverpool'un Robert şeyi. Ondan sonra Federico, Federico Valverde ve Jamal Musiala. Şimdi bu, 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 bu. Bunlar kopyası var. Seslerini duydum. Heh. Rashford. Bu adamın ismini bilmiyorum. Kovacic. İnan Simon. Rafael Kevin De Bruyne'ye geçiyorum. Victor Boniface ve William O. O işte bu adamın da ismini bilmiyorum. E şimdi sen ne yapıyor? Çok yoruldum. Sen yap kardeşim. Neyse. Bu adamın ismini bilmiyorum. Anthony Robin. Dybala. İsteyenler gelip bu Joao Mario kartını alabilirler. Benim evime gelip. Abi. Ama abişindeyiz. Neyse. Bak. Foden. Ondan sonra Vlahovic, Dušan, Jordi Alba. Ondan sonra bu adamın ismini bilmiyorum. Bu adamın da bilmiyorum. Şaka. Şaka. Şaka işte. Toni Kroos. Yavaştan başlıyoruz. Ah, kafan karışmış. Alexander Arnold ve Darwin Nunez de varmış. Ve bunda bu seri yok. Neyse bunlar da bu kadar işte. Cantona, Heung-min Son, Ronaldo, Nazario. Ve tek bir tane kartın kalıyor. Ve onu seçiyorsan Osimhen yap. Hadi görüşürüz. Bak benim işim çıktı bu video çekelim. Elim panter oldu. on yedi.